Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Flex City oynayacağım. Bu video çok beklenendi galiba. Şu oyunun sesini galiba kısmam lazım, evet. Şunu yana da çekek. Evet arkadaşlar, ben Musa ile oynuyordum çünkü ya arkadaşlar şu anda bakın arkamda BMW var. Ben bunu Musa'la, hani biliyorsunuzdur, Musa'nın videosuyla şey yapıyorduk, oynuyordum videosunda. Orada da ben şey yapmıştım, reklamlı bir tane şu. Arkadaşlar şurada 50 tane reklam izledim ve şu araba 1,5 milyon TL'lik. Bu çok yavaş gidiyor arkadaşlar, 120 ile falan gidiyor bu. Ben de dedim ki bu ne kadar yavaş diye bunu sattım. Ve Ninja arabasını aldım. Sonra Ninja arabasını satıp, bir dakika, şu Ninja arabasını bunu aldım. Bu olmuyor arkadaşlar. Bunu böyle almaya çalışırsanız alınmıyor. Çünkü bu 99 90 999 elmasla alınıyor. Ben de dedim ki onu sattım. Ben de dedim ki böyle bir BMW alayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi BMW'yi seçtim. Video Alican, videoda ses çıkıyor, sen git. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ve oyunumuz böyle arkadaşlar. Şöyle burada drone var. Burada oyun kodları var, modları. Banka var arkadaşlar. Şurada böyle son transferler. Musa'ya 100.000 TL atmıştım. O da bana 100.000 TL attı. Bakın burada zaten 100.000 TL gözüküyor. Şimdi BMW'mizi çıkaralım. İyi. Şunu şöyle yapalım. Gidelim arkadaşlar. Binelim. Böyle arkadaşlar BMW. BMW M2 arkadaşlar bu arada. Hadi gidelim. Bakın. Hop. Çok güzel gözüküyor ya. Hop. Çok güzel gidiyor. Alican susar mısın? Alican telefon sesini kıs, ben oyun oynuyorum.
Ben
Sus. Hadi level atla ya. Çok az kaldı, 42 levele geçeceğim. Arkadaşlar şuradan da dönelim.
Hava çok güzel ha.
Anne sus, tamam tamam. Hava güzel mi?
Evet.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar.
Ama sen hemen içeri gir.
Bir dakika. Ne çekiyor? Heh, tamam arkadaşlar, geldim.
Hadi içeri gir ne kızım?
Böyle drift atarım işte.
Geliyor.
Şibili top top. Evet, dur arabamızı tamir edelim.
Birazcık gitmiş kırmızı.
Ya sana ne ya? Evet arkadaşlar, ellere düş. Hadi ellere düş. Gidiyorum şuradan. Şuradan. Aha. Aha burada kaldı. Evet arkadaşlar. Geldim. Motor çık lan önümden. Ezerim seni. Oha, adam ön kaldırıyor. Acan oyun hamurlarını falan çıkarma bak. Tertemiz yaptım orayı. Tamam sus. Ellere düş. Dillere düş. Ya Alican sus. Şuradan da şöyle gidelim. Hayır. Ben bu BMW araba güzel sürüyorum da bazı benim Musa. Aa, Alican sus. Ben ana orospu çocuğu.
Osmanlıca.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Okçu.
Gidiyoruz. Pırt. Şöyle Allah evi bir geçtim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar devam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar arkadaki sese takılmayın. Orospu çocuğu Alican'ı ses çıkarıyor o yüzden. Anne ya bir video çektirmediniz, sussanıza. Şöyle arkadaşlar BMW güzel bir şekilde hop dip dibe. Boksör sırası yaptım. Ellere düş, dillere düş, ellere düş. Evimize girek. Tık tık tık, kapıda kim var? Şu anda buralardayım. Tak tak kapıda kim var? Oradayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Arabam yapar her yer Bize de evlere gitsek. Herkese de. Aa. Hadi binek arabaya.
Tam gittiğine geliyorlar ha. Tam gittiğine geliyor.
Şimdi dönelim.
Tam gitti.
Hop. Şöyle bir haritayı gezdireyim size. Böyle. Oo, telefon dondu. Şöyle. Güzel bir şekilde. Arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilirsiniz. ID'mi göstereyim size.
Ne geldi baba, ne geldi?
Şu arkadaşlar. ID bu. Salih ismi oyunda. Eğer arkadaşlık eğer yükleyip arkadaşlık atabilirsiniz, tamam. Şimdi gidelim. Abo. Şöyle gidelim. Hop. Bu ne lan? Ha, oyundan çıktık. Ya ne yapıyor? Neyse, cheat bar espar ne ya?
Muhammed Salih, sana bir şey söyleyeceğim biraz.
Evet arkadaşlar, şurada. Oha, yandaki kişiler nasıl bu kadar yapıyor?
Onlar bili mi çekiyor? Bili mi çekiyor?
Bir dakika, bir arabayı ama bunlar helikopterle de gidebilir, o kadar şey ya.
Okuması ya. Ben burada sürmeyi bilmiyorum ha.
Yarışmaya girdik. Burada iptal de edebiliyoruz şurada ayrılıp. Evet. Ve yarış. Neyse arkadaşlar, reklam giriyor, bekleyin. Bir dakika, ben reklamı kapatıp. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi şuraya getirip video bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim ID'mi de gösterdim arkadaşlar. Beni eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu videoya ne kadar like atabiliyorsanız atın, yorum atabiliyorsanız atın, abone olabiliyorsanız olun arkadaşlar lütfen. Şu an 33 aboneyim. Bak lütfen 32'ye de inebilirim. Lütfen. Görüşmek üzere. Herkese görüşürüz.